Ne yapıyorsunuz burada? Hadi artık ama. Rüzgar, ayakkabıların nerede? Ne?
Anne. Yok.
Ne demek ayakkabıların yok? Bak Emir ayağına giyinmiş. Emir Rüzgar'a de ki ayakkabılarını giyin, ayağına cam batar.
Anne yok.
Bak gördün mü? Bak Emir giyinmiş. Ama siz akıllı durmuyorsunuz ki Luna Park'a gideceğiz.
Ne bakar?
Abi nerede? Abla nerede? Rüya abla nerede? Ha? Neredeler? Görmedim. Gö- Göster bakayım bana. Ha, buradalar mı? Efe ne yapıyorsunuz? Yemekleri yediniz mi? Ya burada çocuk restorantı varmış. Nerede?
Ben şurada.
Bekleyin bir dakika. Önce Emir'le Rüzgar'ı teyzene söylemeliyim ki gizlice bana gösterin nerede, tamam mı? Bekleyin bir. Tamam bekleyin siz. Ben geleceğim, tamam mı? Nerede? Gösterin bana bakayım. Bir dakika koşmayın size. Allah'ım. Koşmayın Efe. Ya beni beklemiyorlar ki. Beni bekleyin. Uzakta mı? Ha? Rüya gel bakalım. Oradan mı? Buradan gidilmiyor mu?
Buradan geliyor mu? Buradan daha kolay. Hayır, buradan.
Tamam buradan gidelim. Geldik kapının önüne kadar. Hadi bakalım. Neredeymiş? Çok merak ettim.
Aa, bayılıyorum.
Biliyor musun sen yerini? Aa bir dakika, Efe nerede? Efe! Kayboldu Efe. Nereye gitti?
Saat ver bizim.
Nerede bakalım Efe? Heh, Efe geliyor. Efe neredesin oğlum? Seni arıyoruz.
Ben gittim, ben gittim geldim.
Gitme.
Hani bak Sonic'e benzemiyor mu? Şeker dünyası. Tam şeker dünyası.
Gerçekten mi? Çok merak ettim. Burada mı? Nerede? Göremedim hala ama neyse. Efe gidiyor, uçtu bile. <gasps> İnanmıyorum. Burası da ne böyle? Ben şok oldum şu anda. Burası çocuk restoranı mı böyle? Vay süpermiş.
Anne burası bizim şatomuzun bir parçası.
Çok güzel.
Sana bir sihir yapayım mı?
Tabii.
Gel.
Geldim. Şekerlere bak.
Beyaz ve sarı toplar var değil mi?
Evet. Beyaz ve sarı toplar var.
Karşında.
Aa, bu nasıl oldu? Pembe bir top.
Ya ilk önce onu aldı.
Nerede? Yok ki burada. Bak şurada da şekerler var ama burada da yok.
Orada da aralarda geliyor bazen.
Var mı? Aa evet varmış. Çok güzeller ama. Bayıldım ben.
Ben Sonic'im.
He?
Ben Sonic'im.
Tamam anne. Aa buraya baksana Efe. İnanmıyorum. Baksana burada meyve suları da var. Sütler var. Baksana. Efe baksana, Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi var.
Ne var bu Sünger Bob?
Bu ne ya?
Cadı. Bu neydi bunun adı? Teyzem biliyordu bak. Kral Şakir var burada.
Bu ne, korku korku mu?
Hayır değil değil. Karşıda da var bakın.
Ben o kişiyi tanıyorum.
Karşıda da var. Çok güzelmiş bura.
Rüzgara benziyor.
Ha?
Bu rüzgara benziyor.
Hayır anne. Hangi pastaya? Göster bakayım. Pikachu'yu gördüm Efe.
Şurada bir şey var.
Nerede?
Şirin Baba.
Şirin Baba var orada bak. Aa, çok güzel flamingo gerçekten.
Güzel flamingo. Pikachu.
Pikachu da mı var? Hani? Bakayım.
Pika, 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 Pikachu.
Wow, evet.